Cumhurbaşkanı Erdoğan dün emekli maaşlarına yapılacak artış için Temmuz ayını işaret etmiş, masaya yatıracağız demişti. Peki emekli Temmuz'da ne kadar zam alabilir? Olası senaryolar ve hesaplamalar neler? İşte milyonlarca emeklinin merak ettiği o soruların yanıtı.
Temmuz ayında emekli aylıklarını tekrar masaya yatıracağız.
Emeklinin gözü Temmuz'da altı aylık enflasyon rakamlarına göre yapılacak zam ve olası refah payı artışında. Temmuz ayında emekliler yılın ilk altı ayının enflasyon farkına göre zam alacaklar. Şu an için Ocak ve Şubat enflasyon farkı yüzde on bir virgül elli üç, ancak bu oranın üzerine dört aylık enflasyon verisi daha eklenecek ve Temmuz ayındaki beklenti enflasyon farkının yüzde yirmi üç ile yirmi sekiz arasında olması.
Çoğu zaman bu tutarların çok daha üzerinde emeklilerimiz için adımlar attık.
Kritik soru, Temmuz'da yeni adımlar atılacak mı? iki bin yirmi dört emekliler yılı ilan edildiği için altı aylık enflasyon farkı üzerine yüzde on ile on beş arasında refah payı verilmesi bekleniyor. Temmuz'da maaşlara yansıyacak enflasyon farkı kök maaşları doğrudan etkileyecek. Bugün kök maaşı yedi bin lira olan bir emekli maaşı on bin liranın altında olduğu için kendisine on bin lira ödeniyor. Diyelim ki Temmuz ayındaki zam oranı yüzde otuz beş olarak açıklandı. İşte bu oran bugünkü kök maaşa, yani yedi bin liraya uygulanacak ve kişinin kök maaşı yedi bin liradan dokuz bin dört yüz elli liraya çıkacak. Ancak bu tutar yine en düşük emekli aylığının, yani on bin liranın altında olduğu için kendisine tekrar on bin lira ödenecek. Ancak buradaki asıl beklenti en düşük emekli aylığı tutarı olan on bin liranın biraz daha yukarı çıkarılması.
Artan refahtan emeklilerimize daha fazla pay vermeye devam edeceğiz.